Mesafe değişir, kazanan değişir ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Philadelphia Parx, dokuz koşulu Philadelphia Parx yarış programı değerlendirmek üzere e, haftanın açılış gününde sizlerle birlikteyiz. dokuz koşulu bir program var. E, biz ikinci altılı ganyan programını konuşacağız bugün için sizlerle birlikte. E, hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan üzerinde tabii ki çıkan atlar oldu. E, T C K'ya da bu yansımış durumda. E, çıkan atlar sonrasında da e, hazır kuponların altında e, güncellenen haliyle de e, sizlere sunmuş durumdayım. E, hipodromun bulunduğu Bensalem şehrinde e, şu anda yüzde altmış beş oranında bir yağış beklentisi var. Hava parçalı bulutlu ama e, anlık bir e, yağış durumu söz konusu olabilir. Tabii ilerleyen saatlerdeki yarışları da bu etkileyebilir. E, bu noktada da yine e, bilgi vermek istedim sizlere. E, günün üçüncü koşusu e, birinci altı ganyan üçüncü ayağı e, ve yedili plase ayağıyla birlikte e, sözlerime başlamak istiyorum. Altı atın katıldığı bir e, program olacak, koşu olacak koşuda. E, ben Ekürler'den, Ekürler çok ciddi bir A G oranı almış durumda. Ben Ekürler'den altı numaralı Take Me to the Moon ismiyle e, başlayacağım sözlerime. E, son yarışında ön tarafta liderliği almak istemiş fakat bunu başaramadığı için ve haliyle erken bir tempoya girdiği için sonları getirmekte zorlanan bir at altı numaralı Take Me to the Moon. E, bugün bakıldığında Paco Lopez var. Agresif bir binici. E, kendisiyle beraber ön tarafa hamle yapılması muhtemel bir isim var. O dört numaralı Vinsanto. Ama ona göre de beraber koştukları mücadelede ondan çok rahat bir şekilde liderliği almış bir isimdi. E, bugün e, alt kulvardan çıkacak. Start dezavantajından da bahsedemeyeceğim. Çünkü zaten beş altı altı katıldığı bir mücadele olacak. İyi start alır, ön tarafa düşerse ve tempoyu kendisi belirlerse net bir beyaz bayrak yarışı gelebilir altı numaralı Take Me, Take Me to the Moon isminden. Ben yedili plase oyunlarında Ekürler evet yalnız başına bırakılabilir ama ben Ekürler'den özellikle e, ciddi bir A G oranı alan üçün yerine altının özellikle farklı bahis oyunlarına tercih edilmesini tavsiye ederim sizlere. E, cazip at arayışında olanlar için iki isim söyleyeceğim. Bunlar sonlarda kuvvetli gelebilecek iki numaralı Fast Payday ve e, dört numaralı Vincent olacak. O da e, belki altıya yakın takip edip onu atladıktan sonra düz lider, lider dönebilir. E, bu sefer arkadaki atlar dördü yakalamaya çalışabilir. Böyle bir senaryoda da gardımızı alalım diye e, yerim varken dört numaralı Vincento ismine de bir çarpı attım. altı numara yalnız başına bırakılabilir. E, benim birinci altı ganyan programında da normal kuponlar adına günlük bankosu olarak önerdiğim bir isimdi. E, iki ve dörtte hem farklı bahis oyunları için hem de yanına rakip yazmak isteyenler için tavsiyelerim olacak. altı çizgi iki dört bu koşuda benim sizlere önereceğim sıralamam. Dedikten sonra geldik günün dördüncü koşusuna.
İkinci altılı ganyan programında başlangıç ayağı olacak. Ee, burada da yine bir ismi favori hanesinde e, sizlere önereceğim. Şu anda A G F tablosunda üçüncü sırada çıkan ancak son yarışında e, ön tarafta tempoyu belirlediğinde ne kadar etki, etkili olabileceğini gösteren ve son yarışta da yine üzerinde olan birincisi Anthony Salgado ile bugün için yarışa katılan iki numaralı Smoky Places son yarışında en yakın rakibine on beş boy civarında bir fark yaparak çok rahat bir galibiyete uzanmıştı. Bugün yarışa bakıldığında ağırlıklı olarak beklemeyi tercih eden atların bir araya geldiği bir mücadele izleyeceğiz. Ee, bir numara, üç numara, dört numara, beş, yani şu an yarışa katılan atların hemen hemen hepsi beklemeyi tercih eden atlar. Bu iki numara için bence muazzam bir gidişat avantajı. Hem formda bir şekilde bu koşuya geliyor hem de ilgilileri e, yeniden kendileri için en mantıklı yarış seçmişler. Bunu da aslında buradan söyleyebiliriz. Ben iki numaralı Smoky Places'ın farklı bahis oyunları dahil olmak üzere mutlaka şans tanınmasını tavsiye ediyorum. Bugün net bir beyaz bayrak yarışı izleyebiliriz bu attan. En ciddi rakibin altı numaralı Lucchesi ismi olmasını bekliyorum. E, zaten son dönem performansına bakıldığında grupta ön plana çıkan atlardan bir tanesi. Onun da bugün için tabii ki en ciddi rakip olması şüphesiz. iki ve altı normal oyunlar için bence yeterli gibi. Yani ikinin e, kaçıp bitirdiği bir senaryo ya da arkadan form durumuyla altının geldiği bir durum izleyebiliriz bu koşu özelinde. Ama ben yerim var, altılı ganyan risk alarak başlamak istemiyorum, yanına rakip yazmak istiyorum diyenlerde son yarışını Oakland Park Hipodromu'nda kazandıktan sonra el değiştiren ve yeni ilgilerinde bugün Philadelphia Parks'ta ilk yarışına çıkacak olan bir numaralı Mike Sid ismi de yine değerlendirilebilir. Eğer ki pisti yadırgamaması halinde, çünkü Philadelphia Parks biraz zor bir pist, kendine münhasır bir pist. O yüzden e, eğer ki yadırgamazsa bu pisti, yabancılık çekmezse bir numaralı Mike Sid de etkili olabilir. Ve son olarak da e, dört numaralı Chinese Yam ismini e, önereceğim. Son yarışında e, Lucchesi isminin de aynı zamanda ikinci kaldığı yarışta onun gerisinde yarışı tamamlamıştı. Geçebilecek bir durum geldi ama o gün için biraz ben birinci hatasından da e, sıralama noktasında kaybedilmiş bir yarış olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada yarışın sürprizi dört numaralı Chinese Yam isminden gelebilir ama iki numaralı Smoky Places benim burada e, net bir şekilde favori olarak önereceğim isim olacak. iki altı bir dört en geniş halde sıralamam ama normal kuponlar için ve yedili plas oyunlar için iki ve altı e, yeterli gelebilir bu koşuda. Günün beşinci koşusu ikinci altılı ganyanında ikinci ayağında bir banko önerim olacak e, değerli dostlar sizlere bu koşuda. Bu da Ekürlerden bir numaralı Champagne Mischief ismi olacak. E, Paco Lopez ekleresi görüyoruz kendisinde. E, son yarıştaki üçüncülüğünde kısa mesafede çok ciddi bir tempo içine girmişti o gün e, yarışta. E, liderliği bırakmadı ama liderliği bırakmaması kendisine gerçekten ciddi bir tempoya girmesine sebebiyet verdi. Ve bu da sonları getiremeyip e, düzlüğe doğru dama demesine sebebiyet verdi. Bugün mesafe biraz daha uzun. O yüzden daha kontrollü gitmesi gerekiyor atların. E, bir kulvar çekmiş. Bence çok mantıklı, çok makul bir kulvar.
E, burada ön tarafa kendisiyle beraber hamle yapabilecek bir dört numaralı Up and Running ismi de var. Ancak ben birin bir önceki, yani son yarıştaki start çıkışından yola çıkacak olursam dörtten daha iyi start çıkışına sahip olduğunu düşünüyorum. E, dördün birincisi de biri kollayarak gidecek. O da çok da fazla süratlendirmek de istemeyecektir yarışı. Bu da bence yine bir numaranın şansını biraz daha arttırıyor. Hani harala hürele gitmeyeceği bir yarış senaryosu olduğu için, ön tarafta kendi başına kalacağı bir se-, senaryo olduğu için e, bu tarz senaryoların, bu tarz taktiğinde çok başarılı bir binicisi olan Paco Lopez de üzerindeyken ben bir numaralı Champagne Mischief isminin, e, galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum bu koşu özelinde ve sizlere, e, günün bankosu olarak önereceğim. Olası bir erken tempoda Ekürisi Patient Fee de sprinter karakter gösteren bir at olduğu için o da sonlarda gelebilen yarış erken sürat kazanırsa Ekürisi de bu sefer devreye girebilir. O açıdan da Ekürü desteğini burada söz edebiliriz. Ama cazip bir, e, oyun kurdum. O da yine bu cazip oyuna yakışan bir tek olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı Champagne Mischief, e, sizlere hem birinci altılı ganyan hem ikinci altılı ganyan programında, aynı zamanda yedili plase oyunlarında, e, yalnız başına önereceğim isim olacak bu koşu özelinde bir numaralı Champagne Mischief. Sıralı ikili bahis noktasında özellikle dört numaralı Up and Running rakibini yakın takip edeceği için tabii ki en ciddi rakip olacaktır. beş numaralı Joyful Joyce yine burada değerlendirilebilir. Son üçüncülüğü fena değildi. Devreye girebilir. E, ben dört ile beşi önereyim e, ama Ekürlerin resmine geçit yaptığı bir durum da söz konusu olduğu için üç numara Patient Fee'de yine, e, burada sıralı ikili bahiste değerlendirilebilir. Özetle bir numaralı Champagne Mischief diyorum bu koşu için. Geldik günün altıncı koşusuna. İkinci altılı ganyanın üçüncü ayağında. E, toplamda beş isim önereceğim bu koşu üzerinde ancak e, bir isim koşmamış olsaydı e, bir ismi belki de yalnız başına bırakabilirdim. E, o isim kim olurdu? beş numaralı Level Up ismi olurdu bu koşu özelinde. E, koşmasa diyeceğim at kim diye soracak olursanız yedi numaralı Uncle Irish ismi olurdu. Şimdi e, beş numaralı Level Up ayağına seri bir isim. E, Uncle Irish'ten de liderliği alabilecek kalibreye sahip bir isim e, bu koşu özelinde. E, startla beraber ön tarafa düşecek ama Uncle Irish biraz yarışan aslında kaderini tayin edecek bu koşuda. Çünkü beş numara daha iyi start çıkışına sahip yediden. Ama yedi numara e, liderliği sana bırakmam, bana yar olmayan yarış sana da yar olmasın tarzında bir taktik benimserse eğer bugün için önde beş ile yedinin çok ciddi bir tempoda gittiğine şahit olabiliriz bu koşu özelinde. E, böyle bir geri senaryosunda tabii ki arkadan gelecek sprinter isimler ellerini ovuştura ovuştura düzlüğü bekleyecekler. E, dediğim gibi yedi olmasa beş numaralı Level Up günün belki de farklı bir banko önerisiyle de size sunacağım bir isim olurdu. Ama e, beş numaralı Level Up'ı bundan dolayı, anlattığım sebepten dolayı favori hanesi önereceğim e, sizlere bu koşu özelinde. Olası bir erken tempoda kimler devreye girebilir? dört numaralı Rarely ismi devreye girebilir. O da son yarışı gayet başarılıydı. Önde kaçan atları muhtemelen yakın takip edip öndeki süratten ilk istifade edip yürümesi e, beklenen bir isim dört numara. O yüzden bence en ciddi rakibi olacaktır burada beş numaralı Level Up isminin.
beş ve dört öncelikli olarak burada benim şans vereceğim isimler olacak. Sonrasında sekiz numaralı You Better Be Joking. E, bana göre aslında e, ideal mesafesi, ancak ideal mesafesi olmasına rağmen bu tarz mesafelerde beklenen istenen yarışları yapamıyor. E, bugün için yarışın süratli gidecek olması kesinlikle lehine, çünkü e, son dönemdeki start aldığı yarışlara bakıldığında öne biraz daha erken sarkmak zorunda kaldığı mücadeleler görmekteyiz. Yani kendi yarışını yapabilen bir isim değil son dönemdeki koşmuş olduğu yarışlarda. Bundan dolayı bugün yarışın önde beş ile yedinin erken temposuna giden bir yarış durumu söz konusu olursa burada sekiz numaralı You Better Be Joking de devreye girebilir. O yüzden benim üçüncü sırada önereceğim isim de bu olacak. Ee, sonrasında bir numaralı Bedra Bat e, sprint mesafesini eğer birincisi iyi ayarlarsa, ki son dönemde kendisine binen jokeylere bakıldığında bugün daha sağlam, daha tecrübeli bir binici. Philadelphia Parks'ın en çok yarış kazanan binicilerinden bir tanesi benim üzerine. E, bu da artık istenen seviyeye geldiğini gösteriyor olabilir. E, o yüzden yarışın erken tempo kazanması yarışta bir numaralı Bedra Bat'ın bir sürprizine şahitlik etmemize vesile olabilir. E, beş dört sekiz bir, yani bu dört isim arasında geçmesini bekliyorum mücadelenin, ama önceliğin tabii ki beş ve dört numaralarda olacak. Yarışın sigortası olarak da şu anda bizde A G F çıkmış ama liderliği beş bırakmayacağı için ve B planı olan bir isim olmadığı için nasıl bir performans sergileyecek merak konusu Uncle Irish noktasında. Ama bugünkü binicisi Ajara Williams'a start aldığı son iki yarışından da galibiyet elde etmiş olan bir isim. O yüzden bugün beş olur da böyle start çıkışta sallanırsa, ön tarafta bir isim liderliği alırsa bu yedi olabilir. yedi liderliği alırsa bu sefer beş için söyleyeceklerim yediden beklediğimiz bir duruma dönebilir. O yüzden de sigorta olarak da burada yedi numaralı Uncle Irish ismine şans tanıdım geniş kuponlar için. beş dört sekiz bir öncelikle bu dört at arasında öncelikli olarak geçmesini bekliyorum. yedide ise benim adıma yarışan sigortası olacak bu koşu özelinde. Dedikten sonra geldik günün yedinci koşusuna. İkinci altılı ganyanın da dördüncü ayağına. Ee, burada da yine toplamda bütün isimlere şans tanıyacağım. Ee, gün genelinde benim en çok zorlandığım mücadele oldu bu koşu. Sebebine gelecek olursak yani iki numarada ön tarafta tempo yaptığı yarışlarda başarılı olan bir isim. üç numara Dream Chaser son iki yarışında beklemeye çalıştı ama en iyi yarışlarını ön tarafta kaçarak yapabilen bir isim. dört numaralı Agency yine ön tarafta sürate dahil olabilecek atlardan bir tanesi. altı numaralı Busting Down Doors yine önde süratli gidebilecek olan atlardan bir tanesi. Yani burada liderliği iki alır. O yüzden üçün üstünü çizeyim desem bu sefer start çıkışı üçün bir anda ikiden daha iyi olursa, üçün temposu geçecek olan bir yarış senaryosu olursa bu sefer de üçün şansı artar. Yani dereceleri çok yakın bir kere birbirine gruptaki atların. E, az atlı bir mücadele. O yüzden kulvar avantajı ya da dezavantajından bahsedemeyeceğimiz bir e, mücadele. Ondan kaynaklı olarak da yani imkanınız varsa diğer ayaklarda belki az atlı geçin ama bu ayaktan mümkün mertebe at çalmayın. Benim en azından tavsiyem bu yönde olur. Bir sıralama vermem gerekirse grupta her ne kadar stilli atlar olsa da grubun en seri stile sahip atı olduğunu düşündüğüm ve Ruben Silvera gibi çok başarılı bir binici, Philadelphia Parx Hipodromu'nun lider binicisi ve aynı zamanda da bölgenin oldukça etkili antrenörü olan Jamie Ness'in antrenör ettiği bir isim olmasından dolayı iki numaralı Chipotle Pepper benim öncelikli olarak tabii ki sizlere önereceğim isim olacak. Dışarıdan doldurup iki numaranın liderliği aldığı bir senaryoda onun sağrısına kim yarışı götürür? altı numaralı Bustin Down Doors götürür. O yüzden gidişat noktasında ikinin yanına altıyı da e, yazmak gerekiyor. Peki önde iki ile altı kapışırlar ve bunlara yine belki üç ile dört etki eder. Tempo yükselir. Arkadan kim gelebilir? bir numaralı e, Fu About It's. Biraz enteresan bir isim var ama Paco Lopez deklaresiyle birlikte burada yarışın erken sürat kazanması kesinlikle ibreyi kendisine çevirebilir. iki altı bir yani öncelikli olarak mesela yedili plase ya da ben yine de burada at çalma dedin ama ben yine de kısa geçmek istiyorum diyenler olursa iki, altı ve bir numara atlar öncelikli olarak tavsiye ederim. Ama üç Dream Chaser, dört Agency ve beş Jump F X'da her ne kadar tutmuyor olsam da bir anda işte yağacak olan olası yağış, işte start çıkışı vesaire gibi faktörler eklendiğinde bu isimler bile şanslı olabilir. Az atlı ve mide bulandırıcı tırnak içerisinde bir koşu olduğu için ben geniş kurgularda kapatılması tavsiye, tav-, tavsiye ederim e, günün yedinci koşusunu. Ama yine de ben kapatmamak istemiyorum, az atla geçmek istiyorum diyenlere de iki, altı ve bir numara atları yeterli görüyorum bu koşu özelinde. Evet, geldik günün sekizinci koşusuna. İkinci altı ganyanını beşinci ayağını oluşturuyor. E, normalde altı isim koşacaktı bu koşuda ama üç isim e, veteriner kontrolünden sonra yarışta start alamadılar ve toplamda üç isim birincilik mücadelesi verecek. Enteresan bir koşu olacak aslında bakıldığında. E, grupta ayağına en seri isim olan ve son yarışında gerçekten bin üç yüz metre mesafede ön tarafta inanılmaz bir tempoya giren, yani sekiz yüz kırk dörtleri gördü, bin elli sekizleri gördü. E, gerçekten çok sert tempoda, e, devam etti. Ama bu tempoda devam etmesi binicisinin de atına olan özgüveninden kaynaklı ve kendisini iyi tanıyan bir biniciyle de start aldığı için altı numaralı Adeleke bin üç yüz metre mesafede bir on altı doksan beş gibi çok güzel bir dereceyle kazandı. E, bugün mesafeye bakıldığında bin üç yüz metre mesafede koşacak. üç at kaldı. üç at arasında sizin bir rakibi var mı? Evet, Paco Lopez'in bindiği Voodoo You Do ismi, e, ayağına seri bir isim ama Adeleke'nin o geçmiş, geçtiği tempoları gördükten sonra ben üç numaranın alttan ileri alabilecek bir hamlede, e, bulunacağını düşünmüyorum. Yani almış olsa bile, sağrısına altı gelmiş olsa bile, yani inatçı olsa bile üç bence durur. altı yine devam eder. Olan belki altının rahat bir galibiyet elde edememesine sebebiyet verir. Böyle bir durumda da sonlarda bir numaralı Missy altmış altı ismi etkileyici düzlük sprintili ve son yarışını kazanarak gelmesiyle birlikte, e, burada söz sahibi olabilir. E, burada yarışın kader atı üç numara. Yani üç altıya pres yapacak mı, yapmayacak mı? Yapmazsa zaten altı numara köy kasaba kurarak kazanır. Ama üçün altıya olası bir erken sürati, yarışın gerçekten inanılmaz bir tempoya çıkması belki bir numaralı Missy altmış altı isminin lehine sonuçlanabilir. Ben normal kuponlarda altı numara Adeleke'nin, e, yanına at yazmadım ama geniş kurgularda Bir ismi yazıp bir ismi dışarıda bırakmamak adına bir ile üçü de yazarak e, en geniş haliyle kendi adıma kapattım. Geniş kuponum benim biraz daha sigorta yönelik oldu ama yarışın hakkı ne diye soracak olursanız son yarış performansından sonra bu A G F oranının hakkını tabii ki vermesi beklenen altı numaralı Adeleke isminden. altı çizgi bir çizgi üç diyeceğim bu koşu özelinde. Hani illa yanına bir rakip yazmak istiyorsanız ben biri tercih ederim burada anlattığım sebepten dolayı. Dedikten sonra geldik günün dokuzuncu koşusuna. İkinci altılı ganyanın son ayağına geldik. Kapanış ayağına geldik. Ee, burada da normalde beş isim tavsiye edecektim ama favori hanesine önereceğim dört numaralı Musical Heart e, yarışta start almayacak ve haliyle de toplamda dört isim önereceğim sizlere bu koşu özelinde. Bir kere süratli bir yarış başlangıcı olabilir. iki numaralı Captain Chess ayağına çok seri bir isim. E, onun önde liderliği alma hamlesinde bulunabilir. altı numaralı Bargaining Power yine önde yarışı takip edebilen atlardan bir tanesi. sekiz numaralı Pylon yine serilik yapabilecek olan e, bir isim. Hatta yani sekiz eğer ki yani iki numara kulvar olsa ikinin de sekizden çıktığını hesaba katacak olsak belki Pylon'u alternatif banko bile önerebilirdim ama biraz dışarıdan çıkacak. Bu onun için bugün sadece temponun yukarılara çıkmasına vesile olabilecek bir isim olmasından öteye gitmeyecek gibi e, geliyor bana. E, süratli bir yarış başlangıcı olacak. Haliyle sonlarda kuvvetli gelecek sprinter isimlere öncelik tanıdım bu koşu özelinde. Bunların başında da zaten dokuz numaralı Gilbert geliyor. Abner Adorno kendisini yakından tanıyor ama e, sprint mesafesini de yine yakından tanımış olmasına rağmen bir türlü de ayarlayamayan bir isim. Geliyor geliyor ikinci, geliyor geliyor üçüncü. Gerçekten hani hem yarış sever hem ilgilerini gerçekten tırnak içerisinde çıldırtabilecek atlardan bir tanesi. Ama bugün grup gerçekten kendisi için uygun. Sadece mesafe bir yüz metre daha uzun olmuş olsaydı daha farklı olurdu dokuz numara Jaybird için ama yarış erken sürat kazanırsa bu yüz metre dezavantajı da yine burada e, ortadan kalkabilir. dokuz numara Jaybird yarışın haklı favorisi de itirazım yok. E, grubu biraz geride takip edecek olan ve sprint mesafesini bugün iyi ayarlayabilirse yine aynı şeyi söyleyeceğim bir isim. üç numaralı Terms and Conditions e, sonlarla etkili gelebilir. Tabii Joe Rangel e, çok tecrübeli bir binici değil. E, o yüzden de sprint mesafesini ayarlama noktasında dokuzun binicisi mi daha iyi ayarlar, üçün binicisi mi daha iyi ayarlar, ayarlar diye bana soracak olursanız ben tabii ki tercihimi dokuzdan yana kullanırım ama yarışın sürat kazanması şüphesiz üç numaralı Terms and Conditions ismine de fazlasıyla yarayacaktır. O yüzden dokuzun en ciddi rakibi üç numaralı e, Terms and Conditions ismidir. E, ekürlerden koşacak olan ekürü yedi numaralı Crypt. O da yine yarışı orta grup içerisinde takip edip olası süratten istifade etmeye çalışacak. Grubun etkileyici, etkili sprinter isimlerinden bir tanesi. E, o yüzden ona da üçüncü sırayı verdim. Sigortama da öndeki atlardan iki altı sekiz arası kulvar avantajı kendisine bulunduğu için iki numaralı Captain Jazz'in bir şekilde liderliği alabilecek bir isim olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tercihimi ikiden yana kullandım ve Captain Jazz'i de son sıradan kurguma dahil ettim. E, yarışın haklı favorisi dokuz numaralı Jaybird ismidir. İtirazım yok. üç, yedi ve ikide e, anlattığım şekilde e, kendisinin en ciddi rakipleri olmaya çalışacaklar. Hatasını kollayacaklar dedikten sonra Philadelphia Parks'ta e, ikinci altılı ganyan programını Padok Global yayınında haftanın açılış gününde sizler için değerlendirdim dostlar. E, bugün de yine bizle birlikte olduğunuz için, bizi izlediğiniz için teşekkürlerimi iletiyorum. Ve oynayacağınız müşterek bahislerde de her birinize bol şanslar dileklerimi iletiyorum. Yarın yine saatler on sekiz otuz gösterdiğinde Horseshoe Indianapolis e, yarış programını değerlendirmek üzere Padok Global ekranlarında sizlerin karşısında olacağız. Yarına kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.